Merhaba. İlk videoda fail lan. E, merhaba arkadaşlar, bugün e, WolfTeam oynayacağız. Hemen şöyle seslerini kısalım. Tamamdır. E, hemen envanterimi göstereyim. Böyle abartacak bir envanterim de yok. Zaten güç. Şöyle karakterler. E, şu adını bilmediğim Muraşit. Sonra da Barolt'um var. Ekipmanlar işte bunlar. Hı. Takmış mıyım Barolt'a? Aynen takmışım. Sonra beyler e, başka bir şey yok. Envanterim böyle dediğim gibi. E, bugün yanımda Ahmet de var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Ağzına yemek verken konuşma, seni döverim. E, şöyle.
Soru yok, soru yok.
Hayır. <laughs> Tamam oynayalım oynayayım. Evet, şöyle bir oda kurayım beyler. Tamam böyle olsun. on dakika değil. Şöyle yirmi dakika tamam diyelim.
Efe Crossfire çok eğlenceli değil miydi ya?
Aynen, Crossfire videosu da gelecek beyler. Size söyleyeyim. Crossfire bilmeyenler şimdi olur. Crossfire efsane bir oyun. Ee, yani Wolf Team'den bile güzel bir oyun. Size göstereceğim sonra. Sürpriz kalsın.
Canavarlar var. En sevdiğiniz bölüm çok güzel.
Aynen. Bekliyoruz bakalım. Ben mavi takım yapıyorum yani. Hacker gelmesin bakın. Hacker gelmesin. Hacker gelmesin. Hacker gelmesin. Gel buraya abi. Gel. Hackerlar gelmesin yoksa amına kodum hackerları. Bir envanterimize bakalım. Ha, size hediye paketimi göstereyim. Bunlar bunlar yeni geldi. Bunları bilmiyorum ki. Angela Mori, Diriliş, Diriliş.
Gofte.
E, diriliş neymiş? Bir markete bir gidelim. Kurt. Güç karakterler burada mı? Aa, bunlar özel kısım değil mi? Özel değil demek ki onlar.
Bu kutu çok seviyorum. Zeki Kurt ne? Ne yapıyor?
Zeki.
Ne yapıyor işte?
Ne yapacak, ne yapacaksın ki?
Bilmiyorum işte. Acımı çektiriyor. Maç başlıyordur ha.
Adam gelmedi ki başlasın. Ben kendim basacağım ya. on altı. Ya. Sokacağım ama. Şu. Hayır.
Geyik var. Heh, olur Rifle.
Şu. Allah dolu.
İşte.
Abi sokacağım ama yemin ediyorum ha. Hop.
Gördüm.
Karşı takıma geçiyorum. Hazır diyorum. Hazır diyorum.
Nasıl yapıyorsun onu?
Ah, hazır.
Buraya bak.
Make ya dur. Konuşma. Make bar. Lar. <laughs> WolfTeam. Abi kurt değilse kurt yapmış. Make diyor. Sen ana avradın götüme sıçayım. Amcık ya. Tamam bir elde böyle oynarız ya, sıkıntı yok. En azından kurtumuz var. Taklamız yok ama orospu'nun taklası varsa.
Aa bu buz kurt mu ya?
Sokacağım ya.
Ne?
Düşmanları haklayın.
Bu buz kurt mu?
Piç çıktı oyundan. Al şu orospu çocuğunu. Atıyorum. Attım. Gelin. Buyurun buyurun. Hadi gelin beyler hadi. Abi şunu sekiz yapmıyorum ya. Böyle. Buyurun abi gelin. Gelin beyler hadi buyurun buyurun. Hadi buyurun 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 gelin buyurun. Amına koyacağım yeter ya.
Çekiyorsunuz ya.
Heh bulduk. Allah şükür billah billah. Ve
Görev tamamlanamadı.
Okey.
sokayım mı? Oyuna girer girmez oyun bitiyor beyler ya.
Mavi takım olsa.
Ben mavi takım alabilir miyim? Ben mavi takım olmak istiyorum.
Heh şimdi oldu.
Of tamam. Hadi.
Başla.
Hack varsa dö döverim bak.
Ben de.
Başladı.
Ben de ilk başta döverim.
Haydi.
Kurtun özelliği ne? Buz kurt mu bu?
Evet.
Ha, buz kurt da öyle.
Buzkurt yani barut.
Varız mı?
Evet.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
At. Ne atıyor bu?
Tabii ki de buz atıyor. Ne atacak başka? Of. Kendimi dondurdum lan. Başka bir şey yaptım yok.
Atıyor kafa.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ne yapıyorsun ya? O bugün mahvoldular.
Takla mı var ya? Herkeste bugün takla var. Takla nasıl geldi beyler? Anlatırsanız sevinirim. Nakit mi çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Amık düştüm ya. Kırmızı takım en iyisi ya. Kırmızı takımda benim güzel karakterlerim var.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Ah be abi nasıl düşüyorum? Noob muyum ben, neyim ya?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hiç kazanamam.
Benim gibi nooblarla bu ele kazanırsın.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
O bastığın canın amına koyayım ben.
Bu varın ay ateş mi bu?
Mavi takım skorda öne geçti.
Hacker girdi.
Mavi öldürüyor. Mavi öldürdü. Adama
Oyundan nasıl atacağım adam ya? Orospu çocuğu Abrex var ya, amcığını sikeyim senin o Abrex, tamam mı? Amcık ya. Amcık çocuk.
Tam kafadan.
Abrex öldürdü.
Beyler çıkalım. Bu orospu çocuğu hacker.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Amcını siktiğimin çocuğu. En iyisi biz e, gidelim, bir takla var mıymış neymiş ona bir bakalım. Bonus gizemli falan katıl. Katıldım. Bu ne? Hadi bu da. Buna da. Eğer iki yüz adam öldürmem lazımmış. Tamam yaparız.
Abi de ismi var burada. Ben kırmızı takım olmak istiyorum. Geç karşı takıma. Geçsene karşı takıma, orası çocuğu.
Üf ya.
Orası. Beyler hemen şöyle. Aa bak orada adam var.
Büyük kurt.
Nakit falan çekmedim ben beyler. Bana öyle geldi.
Kurt vuruşu. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Adamın silahına bak.
Ah be. Kıyamet koptu yani.
T P T moduyla keşke kurt olabilsek.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Değil mi?
Evet. Bu piç ya.
Tuzak.
Büyük kurt.
Adam ne olduğunu şaşırıyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ah be, adam kesti mi? Üç adam almışım iyi ya. İlk oynadığım için yani bayağıdır oynamadım bu oyunu. Bir iki sene olmuştur. Eski hesabımda bu zaten. Seri yapacağım zaten beyler. WolfTeam serisi.
Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Geriliyorsun ama hiç buz atmıyorsun ha.
İkili combo. Savaş
Uz nasıl atayım akıllı?
Sağ tık.
O Uz mu?
Buz buz.
Oğlum buzla ne olacak? Buzla ne olacak?
Niye geriliyorsun o zaman?
O e, canımın gitmemesini de sağlıyor. O sadece buz vermiyor.
Niye daha önce söylemedin?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Öyle. Abi nasıl düşerim ben ya? Düştüm beyler. Gosemi aldım. Takımın en kötüsü benim herhalde. Evet. Baksana abi, adamı vuruyorum ölmüyor. Orospu çocuğu ben keseceğim, dur dur.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
O, o ancı var ya. Amına soktuğumun çocuğu. Oh tamam. Kurtulduk ha. Düşmedik. Abi. Hadi başla. Şöyle.
İyi ki düşmedim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Normal kurt mu? Kurt mu?
Büyük kurt.
Ah be.
O normal kurt muydu az önceki?
Bu mu?
Ha diğeri.
Bilmem. Bakmadım. Hep bu silahı alıyorum nedense. Elim alışmış. Zaten şurada.
Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Aldım.
Almadım. Alacağım ama.
Karşılaşma başlıyor.
Gebereceğim olsun.
Day he dayama düşme. Pardon ablam, pardon. Pardon ablam, pardon. Anlamadım ama.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Demek dayama döşeme, dayama döşeme. Orada dayama döşeme partisi var.
O ne? O ne oldu az önce?
Bomba attılar.
Sinsi at. Büyük kurt. İkili combo.
İkili combo.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Abi. Polis, polis. Abi nasıl oynuyorum? Bu benim bayağı da oynamadım bu oyunu. Bir sene önce oynadım. İyi oynuyor muyum? Yani.
Sağ klik. Sağ klik gibi oynuyor.
Hapşurarak öldürdüm lan.
Mavi takım önde.
Tetiğe bas.
Bakamadım.
Kazanıyor.
Hack misin oğlum sen? Abi rrr. Rrr, seni yiyeceğim kadın. Seni yiyeceğim, bekle.
C S G O da eğlenceli ha.
Aynen C S G O videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. C S bir altı videosu çekeceğim. C S bir altı.
Mavi takım önde.
C S bir altıyı çekeceğim size. Sonracıma e, Crossfire dediğim gibi çekeceğim. Sonra çocuğu
Sonra bilgisayara virüs sokacağım. Virüs programı indirmeyi öğreteceğim.
aynen. <laughs> Ahmet öyle bir şey olmaz inşallah lan. Beyler benim
C S G O, WolfTeam Crossfire nasıl olmasın Efe? Bir de Minecraft var.
oğlum virüs girmez ki. Güvenli bir yerden indirirsen virüs girmez. Hepsi de güvenli yerden. Crossfire zaten kendi sitesinden iniyor. Crossfire beyler grafikleri neredeyse bundan bir, birazcık daha yüksek. Bir şey falan yok yani.
C S G O daha güzel.
Amcık sen kimsin? Ha tamam aldım. Kadın, kadın mı var? Oh. Kadın nedir abi? Abi o, o karakter ne? Bana da geldi o karakter ha. Ben onu kullanmadım.
Takım önde.
Ah şeylerim bitsin dedim, öyle kullanalım. Bunlar bir ilk bir evet zaman.
Bunlar zamanlı mı? Orası kötü olmuş. Keşke hep kalsa.
Abi o zaman herkesin özeli olurdu. Amaçsız olurdu da. Ben niye o kıza dalmıyorum? Kurt bir şey yapmazdı bana. Kurttan zaten son bir dakika.
Havlayan kurttan zarar gelmez.
Aynen.
Ulu, havlayan köpekten zarar gelmezse uluyan kurttan da zarar gelmez.
Kazanıyor.
Ana adamı attım.
Hı. Kendisini attı piç. Beni alma dedi.
Oh, vet, verak, vet, verak, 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 vet.
Abi nasıl o beni alıyor? Ultimate silah var ya.
Siyah ki.
Of o silah benim olacaktı var ya. Yalnız bu Beyler bu silah mı daha güçlü o silah mı, onu aşağıya yazarsan sevinirim.
Bıçağı, bıçağı. Oh. Alsana.
Takım önde. Kazanıyor.
Ha za yine aldım. <laughs> Yine aldım. Za. Za za. Ahmet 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 Ahmet.
Video
Video durup geliyorum böyle. Devam ediyoruz beyler. Videoyu trollediler.
Evet, kazandık.
İnşallah videodayımdır. Aynen. Efsane bir elde. Diğer elde kırmızı olalım ha, ne dersiniz?
Diğer elde
Diğer ekte ay diğer yapıyorum.
Arkadaşlar ben Efe'den bile bilinçsiz oynuyorum.
<laughs> Şöyle arkadaşlar.
Yani.
Başlasın lan Bedirhan abimiz.
Biri geçsin ya.
Bilmiyorum yani.
Aa.
Ben geçiyorum hadi hadi geçiyorum ya. Geçtim karşıya.
Hayır.
Geçtim karşıya hadi. Abi hadi.
Kırmızı ol daha güzel.
Hadi.
Hadi mavi. Hadi adam.
Attı beni orospu çocuğu.
Evet.
Hop.
Adım bomba soyadım. <laughs> Adım bomba soyadım.
Çiftçi.
Ne? Adım.
Allah'ım inşallah hacker yoktur. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kırmızı oldum.
Aa yeni başladı.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ah. Bak diğer kurtum da bu böyle. Bu kurt daha güçlü.
Aynen. Sen az önce niye kırmızı maviye geçtiysen? Mevzuda.
Mavi takım ilk kaybı.
Siz millet millet evden geliyor. Siz dayalı döşeme yapıyorsunuz. Tak takla öldüreceğim derken öldüremedim.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ama öldürmek isterdim yani. Abi bu ne?
Oha. <laughs> Kopuyorlar.
Abi! Abi bu ne? Dayama döşeme evi. Baksana.
Kopuyorlar. <laughs> Kopuyorlar. on beş dakikaya geçse bir şey olmuyor mu?
Olmuyor da. <laughs> Ben vallahi rastgele vuruyorum ama. Ama alıyorum dayı. Ah be alam. Öyle. Tamam abi ya adam alıyoruz ya, sıkıntı yok. Daima döşeme yapıyoruz yani, daima döşeme.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Yandan gitsene yandan.
Kolay yani.
Yan yan.
Daima döşeme kolay bir iş ya. Açıyorsun, işi bitiriyorsun.
Yan yan git.
Böyle ben bir kere hack kullanmışım var ya bir iki sene önce.
Mavi takım skorda öne geçti.
Bu hesapta değil tabi, diğer hesabımda.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bu hesapta da hack açtım, sonra hack gitti tabi, fix yedi falan. Ee, beyler abi nasıl bir hackti biliyor musunuz siz? Barot falan olabiliyordum. Her şey vardı. Adventure hack'iydi. Efsaneydi ya. O eski günler ne eğlenceli günlerdi ya.
Yan yan salsana oraya. Yan yan git.
Ah be. Öldüm. Üç alamamışsın la. Çılgınsın la, delisin, hayvan gibisin. Çılgınsın la, delisin, hayvansın la.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Engelleyemiyoruz sendeki del amına kodumunun amcını. Amına kodumunun amcı. Ö ölümsüz amcık. Ölümsüz amcık.
Şu anda Ahmet'te. Ahmet bakalım ne yaptı.
Herkes alıp oynayarak kaybedeceğiz tabii. Oha, tek attı adam.
<laughs> Kapandan vurmuş. Hack değil yani.
Adam her yere bomba koymuş. Kurt olarak da, da vardım ben senin yanında o zaman.
Abi ya. Silah çok güçlü. Ben de o silahımı alacağım. Ha bu ultimate. Bu daha güçlü beyler. Ben niye diğer silahlarımı kullan?
Takım önde.
Bu çocuğu adamı ben... Hacker geldi yalnız. Herhalde hacker geldi. İnşallah hack değildir ya. Bizim takımda bile hack istemiyorum biliyor musun? Kim bazıları bizi öldürüyor, bazıları bütün şeyleri, killleri onlar alıyor. Orospu çocukları, amcıklar. Amına sikeyim.
Skorda öne geçti. Kırmızı takım skorda öne.
Şu orospu çocuğu bende. Of dayalım, oh oh. Abi adam e, bu silah çok kötüymüş ya. Bahane değil beyler. Şu silah en iyisi. Ben bunu şey yaptım, anladım. En sonunda.
Kırmızı takım önde.
Şu amcık çocuğunu alır mıyım ben?
Mavi takım skorda öne.
Amcık taklalı. Beyler takla nasıl alacağım ya? Ben de kurt alacağım bundan sonra. Takla nasıl alacağız?
Benim taklam var. Güzel ama. Benim taklam.
Bu takla değil.
Ha takla, darbeli takla.
Darbeli takla da değil. Darbeli takla ne? Ben yeni öğrendim darbeli taklayı senden.
Darbe yaparak takla, vuruş yaparak.
Arkadan da aldı orospu çocuğu.
WolfTeam oynuyor mu?
WolfTeam oynuyoruz. Anten.
Hayır, WolfTeam bir nokta dokuz.
Oğlum bu karşı takım hacker mı ya?
WolfTeam bir nokta dokuz oynayalım mı?
Yalnız bunlar combo yapıyor ya. Biz niye yapmıyoruz?
Kardeş.
Efendim efendim ya.
WolfTeam bir nokta on dokuz nokta yirmi oynayalım mı?
O ne ya?
<laughs> Salladım.
Allah'ım. Çocuğa bak ya. Öl lan orospu çocuğu. Ya amcık ya. on dört canı kaldı. Onu öldürenin amına korum. Onu ben öldüreceğim. Heh aldım.
Görüyor musun A W P diye? Ben de keşke A W P olsa da şunların amına koyardım. Bir ara o zaman A W P alalım ha, ne dersiniz? Şeyin yerine koyalım. Bunun değil. Bu silah kötü.
Ay zili.
Bak bu silah güzel abi. Hangi silah çok kötü? Şu silah kötü. Yok ya bu silah değil. Bakarız ya, hallederiz, sıkıntı yok. Envanter iki olsaydı da koyardık işte de ama yapamıyoruz işte. Fakirlik bu. Ne fakiriz.
Ben fakirim. Sen fakirsin.
Abi ya keşke buraya.
Kopya olarak.
Kopya oraya gitmem lazım. Bu orası çok efsane.
Keşke sen de arkasına gitsen artık var. Niye arkasında S yazıyor kurtun?
Abi ya. Bilmem. Bu el bitsin zaten videoyu kapatacağım.
Sen.
E yok babam.
<laughs>
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kamerayı açtın mı? Hayır.
Hayır. <laughs> Umarım güzel bir video olmuştu beyler. Beğenmişseniz de yani güzel bir videoysa da orospu çocuğunun silahını bende var da ama ben alamıyorum onu envanterime. Diyor ki rütbe yetmiyor diyor, rütbe. Amına kodumunun rütbesi bu. Amcık rütbe var ya. İşte bu silah, evet evet bende var bu. Ne oluyor lan?
Adamlar çıktı ya.
Oh my god. Oh my. Jitter yapıyorum böyle. Jitter işlemez.
Magma yapsana.
Al magma bu da. Amcıklar.
Biz mavi takım mıydık?
Oo. Evet.
He?
Hı hı. Aa biz kırmızıydık.
O zaman biz kazandık. Ee, büyük düşmanlar.
Kaybettik. Ekranda bir sürü kaybettik yazısı çıktı ya, görmedim ben.
Boş ver.
<laughs> Kendinize bakın.
Boş ver, devam.
Bye bye ve görüşmek üzere. Hoşça
Kalın. Bay bay.